Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kalıpta yumuşacık çörek tarifiyle sizlerleyim. Bu güzel tarifimizin buyurun yapım aşamasını izleyelim. Malzemelerimiz için bir su bardağı ılık sütümü yoğurma kabıma ekliyorum. Benim gibi kalıp ölçüsü kullanacaksanız ölçülerinizi bu miktarda kullanmaya özen gösterin. Bir su bardağından bir parmak eksik ılık su ekliyorum. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü iki yüz milimlik klasik su bardağı. bir buçuk yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. bir yemek kaşığı kuru maya ekledim. Malzemelerimi çırpma teliyle karıştırıp bir çay bardağı sıvı yağ da ekliyorum. Bir tatlı kaşığına yakın tuz ekledim. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu çöreğin içinde kahvaltılık çikolata da kullanacağım için çok fazla tuz miktarı eklemedim. Malzemelerimi yine açıklama kısmına detaylı şekilde ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. dört su bardağı unumun yarısını ekliyorum. Yoğurma kasemin içine. Yavaş yavaş spatula yardımıyla karıştırıp geri kalanını da ekliyorum. Spatula ile biraz karıştırdıktan sonra geri kalanını elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuzun çok katı olmaması için kontrollü un ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Un marka kalitesine göre değişebileceği için verdiğim un ölçüsüne göre değil hamurunuzun kıvamına göre ayarlayın. Hamuruma bir yemek kaşığı daha un ekliyorum. Toplamda dört su bardağı bir yemek kaşığı un eklemiş oldum. Tabii ki sizler kendi hamurunuzun kıvamına göre ayarlayın. Bu kıvamda olması yeterli. Kabımın kapağını kapatıyorum. Bu şekilde yarım saat mayalanmaya bırakıyorum. Yarım saat mayalandırmış olduğum hamurumu biraz yoğurduktan sonra tezgahıma çok az un serpiştiriyorum ve hamurumu biraz da tezgahta elimle şekilleyip sonrasında merdane ile açacağım. Ben arkadaşlar kalıpta da mayalandıracağım için hamurumu çok fazla mayalandırmadım. Tabii ki poğaçada hamurumuzu daha fazla mayalandırmamız gerekiyor. Bunu da belirtmiş olayım. Kalıpta da biraz hamurumu mayalandıracağım. Çörek tarifini kalıpta yapacağım için çok fazla hamuru büyütmeyeceğim. Sizler eğer tepside başka kalıpta yapacaksanız kalıbınıza göre hamurunuzu büyütebilirsiniz.
Benim için bu kadar büyüklük yeterli. Kenarlarını da elimle merdaneyle güzelce bastırarak her yerin eşit şekilde düz olmasını sağladıktan sonra bıçak yardımıyla bu şekilde kesikler oluşturuyorum. Keskin bıçak yardımıyla bu işlemi daha kolaylıkla yapabilirsiniz. Hamurumun uç kısmından iki santim kadar gerisinden yapıyorum ki uç kısımlarını kesmeden kalıba daha güzel kolaylıkla yerleştirebilirsiniz. Çöreğimin içi için ben kahvaltılık çikolata kullanacağım. Sizler isterseniz tabii ki başka malzeme de ekleyip kullanabilirsiniz. Haşhaş ezmesiyle de bu tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz. Kahvaltılık çikolata bu çöreğe çok yakıştırdığım için ben kahvaltılık çikolata kullanacağım. Kahvaltılık çikolatanızın üzerine çok az ceviz veya fındık da serpiştirebilirsiniz. Ben tercih etmedim. Kenarlarından içe doğru bu şekilde katlıyorum. Katlamış olduğum hamurumu sıvı yağla yağlanmış kalıbıma yerleştiriyorum. Kalıbınızı sadece benim gibi sıvı yağla yağlayabilirsiniz. Fırça yardımıyla her yerini sıvı yağla yağladıktan sonra hamurumu da güzelce yerleştiriyorum. Kalıbımı da üzerini kapatarak hamurumun yaklaşık on beş yirmi dakika mayalanmasını sağlayacağım. yirmi dakika kadar mayalandırmış olduğum çörek hamurumun artık üzerine yumurta sarısı sürebilirim. Hamurunuzu çok fazla kalın yapmamaya özen gösterin arkadaşlar. Aksi halde içi hamur kalır. Bir adet yumurta sarısını çırptıktan sonra çöreğimin üzerine fırça yardımıyla güzelce her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Mayalanan çörek hamurumuzu fırçayı çok fazla bastırmayalım. Aksi halde mayalanan hamurumuzun havasını söndürmüş oluruz. Fırını beş dakika fanlı ayara ısıttım. Orta rafın bir altında pişireceğim arkadaşlar. Çöreğin daha güzel pişmesi için. yüz seksen derece fanlı ayarda orta rafın bir altında çöreğimi pişirdim. Gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi oldu çörek. Benim fırınımda yaklaşık kırk dakikada pişti. Tabii ki sizlerin fırınına göre bu süre değişebilir. Çöreğinizin alt tabanında güzel kızarması için mutlaka orta rafın bir altında pişirirseniz çöreğinizi daha güzel alt tabanında pişmiş olur. İlk sıcaklığı çıkan çöreğimizi kalıptan çıkarttık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşacık pamuk gibi oldu. Gerçekten bu tarifi haşhaş ezmesiyle de yapabilirsiniz veya sade de yapabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde kahvaltılık çikolatayla da farklı güzel lezzetli hale getirebilirsiniz. Hemen sizler için bir dilim kesiyorum. Şu anda çörek çok sıcak olduğu için normalde biraz ılıyana kadar beklersek daha güzel olur.
Benim zamanım olmadığı için beklemedim sizlere göstermek için arkadaşlar. Tabii ki sizlerin zamanınız varsa bir beş on dakika daha bekleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bu tarif çocukların da çok seveceği bir tarif kesinlikle. Kahvaltılık çikolata çok yakışmış. Sizler de umarım dener beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.